Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Profilde de gördüğünüz üzere bugün elimde olan milli takım oyuncularıyla bir maç atalım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle Kerem'i sol kanada alalım abi. Ondan sonra Arda'yı şöyle Messi ile değiştirelim abi. Orkun'u Bellingham'la. Merih Demiral. Ondan sonra Cengiz sağ kanat abi. Ondan sonra aslında Muslera da 2011'den beri Türkiye'de. Yani kaleci olarak acaba Muslera'yı koysam mı sizce? Tabii oradan sanki bazıları koyma diyor gibisinden, neden Livakovic de varken onu koyma gibisinden. Neyse, haksızlık olmasın diye Courtois kalsın arkadaşlar. Santrafor kısmına da arkadaşlar yani Türk santraforlarında Barış ve vesaire var. Yani elimde Hakan var abi. Ben Hakan'ı koymayı düşünüyorum. Şöyle başka Türk oyuncu kalmadı zaten. Siz görüyorsunuz mu? Yok. Ben başka kimseyi görmüyorum. Şöyle bakalım bir maç atalım. Aslında güzel bir görüntü oluyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar böyle ok oldu maviyle böyle. Bakalım karşımıza kim gelecek. Görelim hep beraber abi. Haydi bismillah. Ve Galatasaray orada nerede? Osmani Galatasaraylı bir rakip geldi arkadaşlar. Şöyle kendisine bol şans diliyoruz. Evet, onda kadrosu gerçekten iyi. Hakan'la başlattık abi. Arda verdi Cancelo'ya abi. Çek çapraz abi oradan. Şöyle Hakimi çek abi Hakan'a doğru. Hakan abi indirdi. Hakan gömüyor abi. Korner. Ama tam gollük bir pozisyondu ya Hakan. Nasıl yapamadıysan. Abi Arda çeksin. Ben Arda iş yaptıracağım. Arda şöyle çıkar abi ortayı. Göm Merih. Merih gömdü ve gol. Güzel. Merih Demiral, 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Dakika 6. Erling Haaland o da uzun çekecek gibi. Uzun yaptı Merih. Marquinhos, Valverde geliyor abi. Valverde çekti, 1-1. Güzel. DLS 25'te arkadaşlar artık ben de buna alıştım, yanlış anlamayın da yani şöyle bir taktik var. Hepinize benden en az aynı zamanda bir taktik olmuş olsun. Şöyle bir çapraz çekiyorsunuz. Daha top gelmeden bir çapraz daha yapıyorsunuz. Yani adamın oyuncuları alamıyor bu sefer topu sizden. Aa, ver serbest vuruş abi. Kim çeksin, çekelim mi? Hakan çeksin abi. Aslında Orkun da çekebilirdi de Hakan'a çektirteceğim şöyle. Sola doğru vur abi. Uf. Top Courtois'da kaldı abi. O taktiği çok sevmiyorum ama herkes onu yapıyor. DLS 25'te bilmiyorum ama 24'te böyle bir şey olmuyordu yani. Yani sanki bildiğin oyuncun resmen devre dışı kalıyor gibi arkadaşlar. Belki iyi, ver serbest vuruş abi.
Hakan bu sefer uzak abi. Şöyle bir dakika, Arda versin ya da dur. Aynen, Arda Güler şöyle çeksin abi. Burada kim var? Dur. Orada kim var? O Merih mi abi? Şöyle kaldıralım abi. Kerem olmadı. Arda. Hadi Arda. Cancelo hızlı abi. Cancelo şöyle çapraz çek abi. Hakimi indir abi Hakan'a doğru. Aslında işte C ile vereceksiniz abi pası. Şöyle bir özellik gelmiş. C ile pası verdin mi yani rakibin karşı üstüne gitmiyor yani. Yani üstüne gitse de rakip alamıyor bir türlü. Ben bunu çok yaşadım arkadaşlar. Sevmiyorum öyle şeyleri açıkçası ama. Cengiz'le çekelim abi öyle uzaktan, top dışarıda. Dakika 30. Devam ediyoruz. 1-1. Beraberlikle. İnterneti mi çekmiyor yoksa? Courtois çekti abi. Merih Demiral verdi Kerem abi. Kerem'den Cengiz. Cengiz çek geri böyle şöyle abi. Kerem'e ver abi. Kerem çek abi. Uzaktan Kerem. Courtois'da kaldı abi. Şutu biraz iyi değil bu arada Kerem'in. Biraz teknik antrenör basmamız lazım. Courtois çekti abi. Hakan, hadi Kerem. Kerem, ah be, Hakim aldı be. Hakan geliyor abi. Haydi Hakan, çek yavru kurt, yeter artık dedi Hakan. Ve Hakan'la ikinci golü atmış olduk arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Haaland uzun çekecek gibi. Merih izin vermeyecek. Courtois çekti abi. Haydi Cengiz. Haydi Rüdiger, yapma yapma Erling Haaland. Haydi Merih, kapat önünü. Haydi Hakimi. Yapma, güzel, çok iyi. Korner. Güzel geldik arkadaşlar. Takipçimize güzel geldi. Tebrik ediyorum şöyle kendisini. Hop. Göm Rüdiger. Ah güzel. İlk yarı bitmiş oldu arkadaşlar. Şöyle. Bakalım değişikliği yapabilir miyiz? Değişikliği tabi eğer önde olursak Süper Lig'in 3 yıldızını koyacağım. Icardi, En Nesyri, Immobile. Hop. Neden hep Icardi koyuyorum diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Osimhen de belki diyebilirsiniz. Aslında o Galatasaray'ın gerçek yıldızı o diyebilirsiniz ama şöyle Icardi bu hesabdan çekiliş yapacağım ya. Uf, offside mi? Icardi diğer hesaplarda olmayabilir. Onun için Icardi bir de eski ya. Şutu da güzel. Onun için seviyorum yani. Bilmiyorum, Osimhen çok hoşuma gitmiyor bu arada. Orada kim var? Ya da şöyle kaldıralım abi. Hakan çek abi. Roşata'ya kaldıracaktık Hakan'ı. Olmadı abi. Harry Kane. Arda izin vermeyecek gibiydi ama Marquinhos, Erling Haaland, Orkun, Orkun, Marquinhos aldı abi Orkun, Hakan. Ver abi oradan Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem. Ah be, Kerem'in hızı da az ya abi.
Hadi Antonio Rüdiger. Rüdiger Haaland'a doğru çekti abi. Mbappe'yi koymayacağım abi bu arada. Courtois çek abi çapraz. Aslında bu Galatasaraylı da Galatasaraylı oyuncular mı koysam ya? Haydi Hakan. Başarırsın abi. Güveniyorum sana abi. Çek abi çapraz. Uf, gol. Evet, güzel golleri bastık. Ne yapsam ya aslında Galatasaraylı oyuncuları mı koysam arkadaşlar sizi? Belki sevinir ya. Ziyech'i koyayım, Mertens. Bunlar da yok ya. Neşesi yerine gelsin. Torreira ya da dur şey, haksızlık olmasın diye buraya da dur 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 Amrabat ve Fenerbahçe lan dur lan Mert Müldür'ü koyayım. Mert Müldür ve Sofyan Amrabat'ı koyacağım. Belki Fenerbahçeli takipçilerimiz niye hep onları koyuyorsun demesinler. Haksızlık olmasın. Onları koydum arkadaşlar. Hakan'la güzel golü bulduk. Dakika 70'e doğru geliyor. Icardi, Ziyech, Vinicius Junior, Mbappe, Merih çek abi. Ziyech, Icardi indirdi abi. İndiremedik. Foden, Mbappe, Marquinhos izin vermedi abi. Antonio Rüdiger, Mert Müldür. Icardi geliyor abi. Mauro Icardi abi. Ver abi oradan pası. Mertens gömdü ve gol 4-1. Dries Mertens. Galatasaray'ın göz bebeği. Rafael Leao, Icardi kaptı abi. Hadi Icardi ver pası artık. Hadi Orkun. Mertens. Hakim Ziyech olmadı abi. Rodri, Hakan. Hakan ver abi oradan Ziyech. Mauro Icardi geliyor abi. Kaldır abi. Aşırttı Icardi. 5-1. 5-1. Gerçekten yani çok dehşet bir maçtı arkadaşlar. Bu performansı sergileyeceğimi ben de düşünmüyordum. Herhalde ben olsam ben de bırakıp kaçardım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım bu sefer bakın karşımıza kim gelecek. Başka bir maç daha atalım. Adam pes etti malumunuz. Şöyle bakalım yorgun dargın oyuncularımız var mı? Yok abi. Orkun, Cancelo, Cengiz Ünder, Kerem, Hakan. Hakan'a basalım abi. Şöyle bakalım bu sefer karşımıza kim gelecek? Dördüncü lig yolunda devam ediyoruz. Önceki rakibimiz Galatasaraylı biriydi. Kürdistan, wow. Kürdistan. Kürdistan'a şöyle bol şans diyorum. Bayrağı da şekil şukulmuş. Hakan'la başlatıyoruz abi. Hakan'dan Arda'ya. Arda'dan Cancelo. Cancelo çek abi çapraz Hakimi'ye doğru. Hakimi şöyle C'ye basıyorsun abi. Cengiz. Göm Cengiz. Uf. Korner. İyi güzel geldik arkadaşlar bu arada. Orkun çeksin abi. Orkun çek abi. Ver Merih Demirel'e. Ah be.
Marquinhos çek kaldır abi. Hop. Güzel. Hakan göm artık. Uf. Dakika 8 gol 1. Hakan Çalhanoğlu Marquinhos'un asisti. Hakan'ın golü abi. Güzel bastık golü Osimhen. Osimhen'den Valverde. Valverde Merih Demiral. Kerem. Hakan. Cancelo. Cancelo. Cancelo tekrar. Marquinhos çek çapraz abi. Ah be, olmadı. Osimhen. Victor Osimhen, Antonio Rudiger'a, ah be ne, abi ne alaka ya, serbest. Bir de sarı kart ya. Ben anlamıyorum bu DLS'nin bazı şeyleri var ya. Adam bazen bilerek faul yapıyor. Hiçbir kart vermiyor. Cancelo, Bellingham geliyorlar abi. Hadi Merih. Güzel Courtois. Güzel başlattık. Cancelo çek çapraz abi hemen hızlıca. Ver Hakimi oradan abi. Hakan, Hakan geliyor abi. Ah be Alisson. Alisson kaptı, biraz daha yavaşlatsaydık aslında. Haydi Hakimi. Osimhen. Victor Osimhen çok tehlikeli biri bu arada arkadaşlar. Kafa golleri gerçekten meşhur. Courtois abi. Ver abi hemen oradan yerden Cancelo'ya doğru. Kaldır Cancelo Kerem'e doğru. Ver Kerem pası Orkun'a. Çek Orkun Hakimi'ye. Ver Hakim oradan Cengiz Ünder. Ah be, olmadı Hakan. Cengiz olmadı. De Bruyne. Arda kaptı abi. Arda'dan Hakan'a. Hakan çekti abi. Ah! Direkt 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 de patladı Hakan'ın şutu. Valverde. Haydi de Merih. Tamam, sıkıntı yok abi. Merih'ten şöyle Courtois çek çapraz abi tekrar. Ver Kerem. Ver Arda. Osimhen. Osimhen, Merih. Hakimi. Hakimi çek abi çapraz oradan Cancelo'ya doğru. Cancelo abi şöyle Hakan'a doğru. Hakan Çalhanoğlu geliyor abi. Göm abi artık yeter. Ah lan, ah ulan. Ulan korner be. Pes mi edecek yoksa abi, bir zahmet pes et abi. O kadar vuruş yaptık, o kadar geldik yani. Evet, dakika 45. Niye çıktı değişiklik yaptıysa ben de anlamadım. Herhalde performansını beğenmedi. Bir önceki maçtaki gibi Arda kullansın abi. Şöyle kaldır abi. Vur Demiral. Hadi Hakan. Olmadı be. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Bakalım, değişiklik yapmayacağım. Bir gol daha atabilirsem ve yersem o zaman değişikliği yaparız. Ronaldo. Ronaldo verdi Valverde abi. Valverde yerden çekti. Osimhen çekti Courtois. Güzel, Courtois'ın performansını beğendim bugün abi.
Şöyle ver abi oradan Kerem'e. Kerem değilmiş ya, pardon. Cancelo, çek geri abi, hop. Güzel çalım. Çek çapraz abi. Ver Hakim oradan Hakan'a. Hakan göm artık. Yeter dedi. Yeter dedi. Golü bastı. Kimleri koysam arkadaşlar, siz söyleyin ya. Neyse. Bruno Fernandes, Valverde. 3 şey süper üçlü. Neyse, şey koyacağım bu sefer, Osimhen. Hep niye Icardi koyuyor, niye koyuyorsun diyebilen belki diyen takipçilerimiz olur. En-Nesyri. Nerede Immobile, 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 neredesin lan? Arkadaşlar bir dakika, one minute. Immobile'yi de koyalım. Şöyle iyi bence. Osimhen mi Icardi mi sizce? Osimhen'i koyayım ya bence. Hep Icardi'yi koyuyoruz zaten. Önceki maçta da Icardi gerçekten bir asist ve bir golünü atmıştı. Şimdi sıra Osimhen'de. 2-0 devam ediyoruz. Bakalım. Takipçimiz. Takipçimiz değil ya bu arada, rakip ya. Messi. O da pas çekti abi. Ay, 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 top dışarıda. Kaçlık ya Messi, 96 mıydı o, 90 kaçtı görmedim. Marquinhos kaldır abi şöyle. Bruno Fernandes çek çapraz abi. Uf, Messi. Orkun. Orkun. Orkun, güzel paslar. Çek Merih. Valverde ver abi oradan Osimhen'e. Osimhen indirdi abi. Victor Osimhen. Galatasaray'ın yıldızı. Ah be abi, versen lan serbest vuruşu. Osimhen. Messi. Ronaldo, Marquinhos kaptı abi. Osimhen kaldır abi. Orkun. En-Nesyri çek abi uzaktan. Yusuf En-Nesyri. Alisson'da kaldı top abi. De Bruyne. Kevin De Bruyne, Araujo. Muhammed Salah. Çekti Messi'ye. Top Courtois'da. Courtois dedi yapmayın dedi. Değişiklik mi yapacak acaba rakip? Osimhen aslında iyi ya. Hızını iyi yapmışız bayağı. Güç. Şut. Şöyle Courtois'dan gönder abi. Antonio Rodriguez doğru. İnternetim niye kastı ya? Antonio Rodriguez güzel çekti çapraz abi. Kalır abi. Aman Allah'ım. Kevin De Bruyne. Erling Haaland. Bruno Fernandes'in baskısı var Messi'ye. Messi geliyor. Messi. Messi. Antonio Rudiger uzaklaştırdı ama çok da uzak gitmedi Osimhen. Victor Osimhen, Immobile. Ver abi oradan Osimhen'e doğru. Ver abi oradan En-Nesyri'ye doğru. Ver abi oradan Osimhen. Ver oradan abi o Immobile. Ver abi oradan Osimhen. Ver abi oradan En-Nesyri, olmadı. Ah be, o nasıl bir maçtı. Çok güzel maç çevirdik bugün arkadaşlar. Messi, Merih, Osimhen, Messi, Hakan, Osimhen, Immobile, Hakan, Immobile, ay Osimhen, hadi En-Nesyri abi. Hadi En-Nesyri, ver abi oradan pası, Immobile, ah be geçmedi. İyi, güzel, rakibimizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Güzel maçtı. Bugünlük bence bu kadar yeter. İki maçta da zaten maçın adamı Hakan oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.